Şimdi bütün dünya ayağa kalktı. Çünkü çağdaş kapaylan Amerika vuracak Irak'ı, Irak vuracak Türk'ü, Türk vuracak Kürdü, Kürt vuracak <laughs> Arap'ı, Irak vuracak İran'ı, İran vuracak Afgan'ı, Afgan vuracak Rus'u, hasıl hikâdan Çeçen vuracak Dağistan'ı. Birbirlerine girecek şimdi çünkü oraya doğru gidiyor. Çağdaşınlığın vitrininde bu var. Yıkım var. Felaket var. Ateş var. Ölüm var. Bitirim var. İnsanlığın tüketilmesi var. Ya işte orta şey yaşamı. Ee, çağdaş yaşamın vitrini bununla dolu. İnsanlığı tüketmek içindir çağdaş yaşam. mesuliyetsiz bir hayat demektir. Mesuliyetin yoktur inanma diyor ondan öteye. Sana sorulacak kıyamet var mahkemeyi kubra böyle şeyler, inanma. İstediğin yap bitirinde bu vardır. Onun için biz sey katmayıyoruz. Ya Rabbi bir bin ha onun için ayet geliyor. Evvel bir sekum şeyan ve yudîkâ bâse bâdakum ve Üçüncü derecede gökyüzünden onların üzerine ey Habibim senin hatırın için ateş yağdırmam, taş yağdırmam umumi zerserleyemem, bütün dünyayı yıkmam lakin bırakmam diyor Allah bırakmayacağım bırakmayacağım. İlla ceza vereceğim dedi. Senin ümmetlerini azacaktır. Kızacaktır. Seni inkar ederler. Senin yolunu inkar ederler. Ben yaratıcıları Rableri olduğum halde beni de inkar ederler. Bırakmam diyor onları. Cezalandıracağım. Lakin gökten ateş yağdırmam. Yerden zelzeleyle umumi helak vermem. Onları birbirlerine düşüreceğim. Kaç partiler olacak? Kaç grup milletler olacak? Her birisi birbirine diş bilecek, Her birisi bir taraftan hücum edecek. Bir e, Armagedon diyor. Merhame-i kırılacak, birbirlerini kıracaklar diyor. Kıracak, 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 kıracak. Ta ki dünyanın üzerisi öyle tanhalaşacak ki belki buradan şehre gidinceye kadar on kişi görmeyecek. On ev görmeyecek. O, bütün dünya öyle tanhala, tanhalaşacak fırsat vereceğin kendilerine ki öyle silahlar icat edecekler. Ha, ne diyor bu şeye itham ediyor? Kütle imha silahı. Evet. İşittiniz mi bunu? Ha? Kütle imha silahı değil mi hocam? Atom, atom bomba. Ne bilmem ise fi tek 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 ne öldürecek diyor. Bırak sinekler gibi onlar bir yere toplansın. Bir sineği böyle böyle tek tek öldüreceği hepsi böyle toplansınlar. Ondan sonra yap bu üstüne hepsi ölsün. Kütle imha silahı. Korkuyorlar Irak'ta bu silahlardan var mı? Ege'de yok mu? Ege daha beteri var. Yani bunlar Allah yarattı demez. Allah yarattı demez. O vururken, harp ederken. Yok. Bir taraftan vuracak, bir tarafta çıkacak. Kullandığın silahın içerisinde öldü. O Öldür, öldürülen, ölenlerin cesetlerini bile yakan başka bomba atıyormuş ki cesetle gömülmez kül olur, yakıyor, hepsini bitiriyor. Buna çalıştır ha Hacabet. Asırlar boyunca buna çalışıyorlar. insanlığı imha için. Bu muharebe ne içindir? İnsanlığı imha içindir. Bu muharebe Allah için mi söyle? Değilse birbirlerini yiyecekler. Ha. Cenab-ı Allah buyuruyor. Nuh tufanında da buyurdu. Öteki emliyaların içinde. Efendim, gelecek afattan kurtulmak isteyen, gelecek cezadan kendisini kurtarmak isteyen insan, Allah'a katsın diyor. <laughs> sahabe-i kiram muharebe şiddetlendiği vakit de Efendimiz'in etrafına toplanırlardı. Efendimiz'in himayesinde o civciv civcivler ana tavuğun altına gelip altında barınıyor gibi efendim sahabe-i kiram hap şiddetlendiği vakitinde böyle gelip Peygamberin Zişan'ın huzurunda emne umam o dairede. O mümessili Cenab-ı Hakk'ın. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği yere gelen Nuh Aleyhisselam'ın sefinesine binen selamettir dedi. Şimdi de iman sefinesine, iman sefinesine kim bini, biniyorsa bu ateş tufanıdır. Nuh ki su tufanıydı. Reddolunmaz şimdi. Öyle bir adım attılar ki burada bu yolda durulmaz, geri dönülmez. Otom, otom, yollarda öyle yazmaz mı? Evet. Girdin mi o yola? Yahu yanlış yaptık, nasıl yapacaksın şimdi? Duraman dönemezsin. Gideceksin ta bulduğun dönemez yeri resmi neresiyse oraya gidip oradan döneceksin. Otoyola girdikten sonra artık keyfine değil. Yol seni nereye götürse oraya gideceksin. Bu yolda durulmaz ve dönülmez. Şimdi dünyanın süper devleti de iddia eden Amerika girdi yola. Sürüyor. Ne geri sade karşıma bitti. Çünkü bu yoldan geri dönülmez ve bu yolda durulması olmaz. Olmayacak deme, olacak. Olmasın istiyor insanlar. Çağdaş hayatlarının <laughs> devamını istiyorlar. <laughs> Bilmiyorlar ki çağdaş hayatın hulasası olarak bu harp geliyor başlarına. Bu bela nereden geldi? Ondan geldi. Allahsızlıktan Allahsız nizamları, Allahsız sistemleri getirdiği beladır bu. Aklını başına al. Söylenen söz hak ve gerçektir. İstediğin ya istediğin ya. Herkes kendi amelinin cezasını çekecektir. Ya Cenab-ı Hak onu saklayacak. Cenab-ı Hak'tan geçenler Shaitan won't bitirecektir. me reject. Let me Allah It is okay. Another time I may speak to you eh, in your language what is coming today. Eh, our Turkish brothers eh, coming. They are only Sunday or Saturday, they are trying to reach to me for an association. Therefore, I just uh, warning them for uh, coming events, that huge events coming, Unexpected, huge, terrible, horrible and never witnessing such a terrible events before our time. From the beginning of Earth that settled on it, landed on it, the children of Adam never seen, had been seen such a terrible and horrible battles, wars, fightings that going to destroy everything on earth. That built, just built since thousands of years, going to be on earth. nothing you can find. It. And people also. Billions of people going to die to be carried away. And they are saying warning that if anyone asking to be protected must run to Allah. Only Allah may shelter who is coming and asking a shelter from him. If not asking, should be taken away. No doubt. No doubt. May Allah forgive us Amen. and bless you. For the most honored prophet, most beloved servant, O Allah Almighty, Suru Kainat, Afakhul Kainat, Efani was alayhi salatama ulpatya.